Biliyorsunuzdur. Gerçi çoğunuz da öğrencilerim diyormuşum. Yoklamalıyım mı? Üçe. Evet, şimdi e, yıllardır bir şey yapmaya çalışıyoruz ve gerçekten e, türkü dünyada en güzel şey şarkı söylemek, müzikle çocuklara bir şeyler öğretmek ve müzik öğretimi dediğimiz zaman da her toplumun kültüründen başlıyor bu iş. İşte buyurun size örnek iki tane çocuk. E, yarın da sizin öğrencileriniz olacaklar. Hoş geldiniz bu arada. Bunlar zaten müzik odasında büyüyorlar. Büyüyorlar öğrenciler.